Zehir. Nesin Pango? Olamaz bizim gibi, parlamaz bizim gibi. Olurum sana zehir, olurum sana zehir. Parlamaz bizim gibi, kendimden de çok emin. Olurum sana zehir, olurum sana zehir. Karnı faşta manifest, yakalattı sesi fast. Fast'e sürdük sıfır gölgemde dolaşıyor yemek. Fast manifest, yakalandı sesi fast. Fast'e sürdük sıfır gölgemde dolaşıyor iyi mi? Parlaman için senin o ışığına. Kuş bakışların kıskaçlı beni deli veriyor. Sana kanarım bulvara, kalktı kolu kumbara. Kısa kısa gidiyorum bana kalktı kumbara. Hmm. Manifest olamaz bizim gibi, parlamaz bizim gibi. Manifest olamaz bizim gibi, kendimden de çok emin. O, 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 olurum sana zehir, olurum sana zehir. No, olurum sana zehir, olurum sana zehir. Ne pırlanta, dosyası sabah, bütün gözler hep üstümde. Üzerinde tırnakla, neredeyse bir parmak, bütün gözler hep üstümde. Gerek yok parlaman için senin o ışığına. Kuş bakışların kıskaçlı beni beni iriyor. Sana kanarım numara, gerçek onu numara. Kısa kısa gidiyorum ben erkek kumara. The manifest, yakalattı sesi fast. Fast, sürdük sıfır gölgemde dolaşıp gözüm fast manifest. Yakalandı sesi fast. Fast, sürdük sıfır gölgemde dolaşıp. Manifest, manifest, yakalattı sesi fast. Fast, sürdük sıfır gölgemde dolaşıp beni manifest, manifest, yakalandı sesi fast. Fast, sürdük sıfır gölgemde dolaşıyor. Manifest olamaz bizim gibi, parlamaz bizim gibi. Gel, e, e, e. Gel olamaz bizim gibi, kendimden de çok emin. O, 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 olurum sana zehir, olurum sana kehir. O, o, olurum sana zehir, olurum sana zehir. Bye bye.